Gündem dışı ilk söz, mesleki ve teknik eğitim öğrencilerine verilen devlet teşvikleriyle ilgili söz isteyen Kayseri Milletvekili Sayın Murat Cahid Cıngı'ya aittir. Buyurun Sayın Cıngı, süreniz beş dakikadır.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bugün sizlere mesleki ve teknik eğitimde devletimizin hem meslek öğrencilerine hem de onları istihdam eden işletmelere verdiği bazı teşvikleri ve sunduğu avantajları arz etmek istiyorum. Bu vesileyle Yüce Meclisimizi ve televizyonları başında bizleri izleyen değerli milletimizi saygı ve hürmetle selamlıyorum. Bildiğiniz gibi şu anda ülkemiz sanayisinin en büyük problemlerinin başında üretimde çalışacak teknik personeli bulma sıkıntısı geliyor. Sanayicimiz yatırım, finans, tahsilat, rekabet, Ar-Ge gibi zor süreçlerle uğraşırken bir de gittikçe yoğunlaşan istihdam sıkıntılarıyla karşı karşıya kalıyor. Ve bu problem giderek kronikleşme sinyalleri veriyor. Buna mukabil ülkemizde son yıllarda gelişen savunma ve havacılık sanayi, makine, yazılım gibi yüksek teknoloji gerektiren sektörler iyi yetişmiş ve donanımlı teknik personel ihtiyacını inanılmaz derecede artırılmış durumda. Dolayısıyla bütün bu gelişmeler de mesleki ve teknik eğitimi ülkemizin en başat meselelerinden birisi haline getiriyor. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, bu gerçekler ışığında devletimiz, özellikle de Milli Eğitim Bakanlığımız tarafından mesleki ve teknik eğitime yönelik hedeflerin gerçekleştirilmesi için herkesin bir mesleği olmalı anlayışıyla hareket edilerek mühim adımlar atılmış bulunmakta. Bu doğrultuda hazırlanan Mesleki ve Eğitim Politika Belgesi on Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Sayın Cumhurbaşkanımız tarafından onaylanarak kamumuza e, ulaştırılmış durumda. Örneğin mesleki eğitimi ortaokul seviyesine çekmeyi hedefleyen Milli Eğitim Bakanlığı zanaat atölyeleri açarak yedinci sınıftan itibaren öğrencilerin mesleki eğitime yönlendirilmesinde stratejik bir adım atmış bulunuyor. Bu başarılı atölye projesinde çocukların temel mesleki beceriler kazanmasını sağlama ve mesleğe erişimin kolaylaştırılması hedeflenmekte. Orta öğretimde mesleki eğitimin ana omurgasını Anadolu Teknik Programı, Anadolu Meslek Programı ve MESEM olarak bilinen mesleki eğitim merkezleri teşkil etmekte ve ülke satında yaklaşık üç bin sekiz yüz meslek okulunda bir nokta yedi milyondan fazla öğrencimiz eğitim görmektedir.
Türkiye'de mesleki eğitimin orta öğretim içindeki oranı yüzde otuz altılarda iken maalesef bu oran Avrupa Birliği ülkelerinde yüzde yetmişlere ulaşmakta. Özellikle MESEM ortaokul mezunları için istihdama yönelik bir eğitim sunmakta. Öğrenciler haftanın dört günü işletmelerde çalışırken bir günde okulda teorik bilgiler edinmekte. Dört yıllık programdan mezun öğrenciler çıraklık, kalfalık ve uluslararası geçerliliği olan ustalık belgesi alarak iş yeri açma hakkını elde edebilmektedirler. Ayrıca bu öğrenciler çalışırken maaş almakta, lise bir ila üçüncü sınıf öğrencilerine asgari ücretin yüzde otuzu kadar, yani bugünün rakamlarıyla yedi bin lira, dördüncü sınıfta ise yüzde ellisi kadar yaklaşık on bir bin lira ödeme yapılmaktadır. Ayrıca sigorta kapsamına alınarak iş kazası ve meslek hastalıklarına karşı da korunmaktadırlar. Özel mesleki ve teknik Anadolu liselerine verilen devlet desteği de önemli ölçüde artırılmıştır. iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş öğretim yılında organize sanayi bölgeleri içindeki özel okullarda öğrenci başına destek elli yedi bin beş yüz yedi liraya çıkartılmıştır. Yüksek öğretime devam etmek isteyen meslek lisesi mezunları üniversite imtihanında ek puan avantajından faydalanarak ilgili ön lisans programlarına çok kolay yerleşebilmektedirler. Örneğin makine teknolojisi alanında mezun olan bir öğrenci mekatronik ve otomotiv gibi birçok programa avantajlı şekilde girebilmektedir. Ayrıca teknoloji fakülteleri, turizm fakülteleri ve sanat ve tasarım fakülteleri gibi bölümlerde meslek lisesi öğrencileri için özel kontenjanlarda ayrılmış bulunmaktadır. Askerlik erteleme hakkı da meslek lisesi mezunları için genişletilmiştir. yedi bin yüz yetmiş dokuz sayılı asker alma kanununa göre lise mezunları için askerlik tecil süresi üç yılken mesleki ve teknik lise mezunları için bu yıl altı, bu süre altı yıla çıkartılmıştır. Sonuç olarak mesleki ve teknik eğitime verilen devlet desteği her geçen yıl artmakta, öğrencilerin meslek sahibi olmaları için teşvikler sağlanmakta ve ülkenin nitelikli iş gücü ihtiyacını karşılamak adına önemli adımlar atılmaktadır. Konuşmamın sonunda kıymetli ailelere seslenmek istiyorum değerli milletvekillerimiz. Çocuklarınızın geleceğini şekillendirme noktasında alacağınız kararlar büyük önem taşıyor. Onları sadece akademik başarıya değil, kabiliyetlerine uygun mesleki eğitime yönlendirmek siz ebeveynlerin en temel sorumluluklarından birisidir. Devletimizin sunduğu destekler çocuklarımızın bir meslek sahibi olmalarını, büyüdüklerinde iş arama kaygısı yaşamadan maddi ve manevi olarak müreffeh bir hayat sürmelerini hedeflemektedir. Lütfen çocuklarınızı erken yaşta yeteneklerine uygun bir şekilde meslek okullarına yönlendirmeyi ihmal etmeyin. Bu vesileyle mesleki eğitime katkı sunan başta Milli Eğitim Bakanımız Sayın Yusuf Tekin olmak üzere öğretmenlerimiz